Sonuç getiriyor. Galatasaray'ın atağı başladı. Şimdi Kerem. Icardi hareketlendi. Icardi düşüncesi ama hareketlendi. Rose gidiyor. Aboubakar içeride, orta geldi. Çok rahat kontrol etti Fernando Muslera. İniyor çaprazda. Vurdu son anda kaleci, ikinci hamle. Çizgide müdahale ve top Mert'te. Mert'te kaldı. Ve hücumu derhal başlattı. Bu pozisyon. Kerem uzak noktaya doğru orta. Kafa vuruşu kalecinin üzerine. Icardi'den pas savunma arkasına. Mükemmel bir pas geldi. Ceza alanı içi gol pozisyonu. Kaleci çıktı aldı Mert. Zaha'nın önünde aldı Mert Günok. Pozisyonu Icardi sıyrılamadı. Kerem vurdu dışarıya. Kerem ceza. Yaptı ortayı içeriye doğru. Kafa vuruşu direkten döndü. Zaha pas bekledi. Savunma arkasına bir koşusu var. Bir Zaha'nın. Zaha kontrol etti. Zaha ceza alanında açıdan aldı. Vurdu üstten aldı. Offside bayrağı da kalktı. Geriye doğru riskli. Şimdi Icardi koştu. Icardi Mert Günok. Mauro Icardi kaleye doğru gönderdi ve son anda müdahale. Icardi baskı yapıyor. Icardi, Icardi sıyrıldı. Icardi Mert Günok. Omar Colley. Çok sert bir vuruş değil. Colley yetişiyor. Şimdi Mauro Icardi kafayla indirdi, önünde buldu, vurdu. Gol! Mauro Icardi! Mauro Icardi attı. yirmi altıncı dakika derbide Galatasaray bir sıfır önde. Kırmızı kart. Mert Günok kırmızı kart, Beşiktaş on kişi. Poli karşısında yaptı ortayı uzak noktaya. Ne Icardi'ye ne de Zaha'ya. İşaret geldi. Kerem. Kerem vurdu barajdan. İkinci hamle. Fernandez. Fernandez uzaklaştırıyor. Zaha ceza alanı içinde. Zaha çağırdı, buldu, vuruş Ersin. Yok, ondan geriye. Şimdi şu şansı, vuruş. Muslera'da kalıyor top. Gedson Fernandes. Tete havalandırıyor uzak noktaya doğru. Kafa vuruş Ersin. Ersin'e pas yerini bulmadı. Araya girdi. Icardi geriye döndü ama top sahaya gelmiyor. Rosier. Tete. Tete sokuldu. Tete ayağından açtı. Yerde kaldı. Zaynetdinov izin vermedi Tete. Icardi'ye. Icardi ceza alanı. Icardi vurdu. Geçemedi bu kez. Amartey. Anda. Tete sokuldu derinlemesine. Ceza alanı içinde Icardi. Açıdan aldı. Bıraktı korner.
Köşe vuruşu kullanıldı. Orta geldi içeriye. Kafayla aşırılan top gelişine vurmak istedi. Mauro Icardi yerde. Beşiktaşlı oyuncu da şu anda acı içinde. Şimdi Torreira topun üstünden atladı. Icardi kaleye baktı. Icardi. Amartey'i geçemedi. Korner. İyi bir açıdan vurdu Mauro Icardi. İstiyor Hacı Ahmetoviç peşinde. Partiyle gidiyor hakem. Hacı Ahmetoviç sarı kart. Değişikliği olacak. Bu arada baskı. Ceza alanı içi hakem. Penaltı noktasına doğru gitti. Halil Umut Meler. Büyük hata savunmada. Penaltı kararını iptal ediyor Halil Umut Meler. Çizgi indi. Ortaya doğru. Şut gol! Beşiktaş bir biri buldu. Beşiktaş bir biri buldu. Oxlade-Chamberlain. altmış dokuzuncu dakika. Oxlade-Chamberlain attı. İngiliz attı bir bir. Girdi. Pas içeriye Kerem. Topuk pası. Barış Alper. Barış Alper çok sert vurdu. Temas var. Korner. Torreira şimdi. Torreira vuruyor dışarıya. Yine savunmada. Mertens sert gönderdi içeriye, bir kafa. Bir kafa Galatasaraylı oyuncular. Hakeme döndü ve elle müdahale tespit ediyor Halil Umut Meler. Mauro Icardi. Mauro Icardi gol! Mauro Icardi yine sahnede. Kendisinin ve Galatasaray'ın ikinci golü.
Güzel kızlar. Bir rüzgar gönder bana güzel kız. Senin kadar tatlı, sıcak ve hoş bir rüzgar gönder bana güzel kız. Sanki sen yanımdaymışsın gibi hissettiren. Bir rüzgar gönder bana güzel kız. Teninin kokusunu alıp getirsin bana. Derin derin çekeyim seni içime. Ciğerlerimde kalbim gibi sen desin. Bir rüzgar gönder bana güzel kız. Aşkım diyen, haykırışlarını alıp getiren bana. Her anımda, her saniyemde kulaklarımda çınlasın yaşama sebebim. Ya da boş ver rüzgarı sen güzel kız. Bana şöyle koca bir fırtına, tufan gönder ki seni de bana alıp gelsin. Koymasın artık daha da fazla aşkının sılasında. Bana bir sen laz, bana bir sen yolla artık güzel kız. Sadece sen, her şeyiyle birebir aynı sen olan bana bir sen yolla güzel kız. Teşekkür arkadaşlar. Bu birinci şiirimizdi. Bugün iki ya da üç şiir okuyacağız. Ee, ikinci şiirimizin konusu Sokak hayvanları olabilir. Sokak hayvanları. Sokak hayvanları. Evet. Beni öldürmeyin. Üşüyorum. Çok soğuk ama çok. Açlık var yüreğimde ama susuzluktan hissetmiyorum ki. İçim titriyor. Korumasız bir dünya karanlık. Neden? Neden bu kadar üşüyorum? Neden buz tutmuş sokaklarda geziyorum? Ellerim yok. Benim patilerim var. Elbiselerim yok. Benim okşamayı sevdiğiniz tüylerim var. Kıyamadığınız sürmeli gözlerim. Hani bize minnoş minnoş dersiniz. İşte ondan. Ama ben üşüyorum. Açım. Donmuş sokaklarda bir damla su yok. Ben bir damla sevgi arayabileyim. Ben ve siz. Sizden salt sevgi istemiyorum. Sizinle aynı dünyayı paylaşan varlıklar, kaybolup gittiğimiz evrende sahip çıkın istiyoruz. Bize yaşam alanı bırakın. Açlıktan, trafikten, bizden daha hayvan olamanız, olmanızdan kaybettiğiniz bizler yaşam hakkımızı istiyoruz. Hırslarını yokluk, hırslarını yokluklarına, acılarına ve yaşamına haykıran insanoğlu ve kızı. Biz sokak hayvanlarıyız. Ölüyoruz, öldürüyoruz, dövülüyoruz, yok ediliyoruz. Hoş! Biz kendinizi, kadınlarınızı dahi, ha siz kendinizi, kadınlarınızı dahi sokaklarda yaşamaktan acizsiniz. Bizi nasıl koruyacaksınız?